Bakuganlar bizimle yaşamaya geldikten sonra dünyada işler çok iyi gidiyordu. Ama sonra aniden niyeti her şeyi yok etmek olan bu gizemli ve kötü Mektoganlar tarafından işgal edildik. Koredegon, Slice Rack, Exo Striker ve Mandibor adında Mektoganlar. Başlarında ise Bilge denen bir soytarı var. Ayrıca Nonetler denen kötü bir Bakugan çetesinden de yardım alıyorlar. Şansımıza bizim de Dragonoid Destroyer formunda gizli silahımız var. Onlarla savaşıyoruz. Çünkü kimse bizden özgürlüğümüzü alamaz. Hiçbir zaman.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Mechtanium Akını.
Artık içinde yaşayan herkesle birlikte Bakugan şehrini yok etmeye devam edebilirim. Evet! Siz sefil böcekler de nereden çıktınız?
Seni yolundan alıkoymak için gelecekten geldik. Yıkım günlerin artık sona erdi.
Seni tarih kitaplarından süpüreceğiz. Bakugan Savaşçıları. Sonun başlangıcı.
Merhaba millet. Tekrar hoş geldiniz. En sevdiğiniz muhabir Julie karşınızda. Bakugan şehir merkezinden canlı yayındayız. Bakuganların dünyada yaşamaya gelmelerinin birinci yıl dönümünü kutlarken bugün yapılan bütün etkinlikleri yayınlayacağız. <laughs> Bildiğiniz gibi bugünlerde şehirde işler biraz çığırından çıktı. Bu nedenle mikrofonumu halkın bu tarihi gün hakkında ne düşündüğünü öğrenmek için çevireceğim.
Ciddi misiniz? Gerçekten bir yıl mı oldu şimdiden? Çok şaşırdım.
İlk aylar gerçekten su gibi geçti. Mutlu anılarla dolu güzel zamanlardı. Son zamanlarda durum böyle değil. Çünkü artık savaş arenası kapatıldı.
Bilge'nin neden olduğu tehlike karşısında anlaşılabilir bir durum.
Savaşçıların düşmanlarımızı yeneceklerinden ve bir gün her şeyin normale döneceğinden umutluyuz.
Bakugan savaşçıları çok sağlam.
Biz de savaşmayı seviyoruz.
Bakuganlar bizim dostumuzdur.
Gerçekten mi? Ben ve diğerlerinin ortadan kaybolduğunu mu söylüyorsun?
Bir bakıma bağlantımız kesildiğinde Bilge'nin gizli sığınağına gidiyorlardı. O zamandan beri bakumetrelerde ize rastlamadık.
Aman tanrım Den.
Merak etme Julie. Üzerinde çalışıyoruz. Onları sorunsuz bir şekilde bulacağız. Her şeyin yolunda olduğundan ve mantıklı bir açıklama bulunduğundan eminim.
Acele etmeliyiz Runo.
Geliyorum.
Tamam çocuklar bekleyin.
Ha?
Bir saniye bekleyin tamam mı?
Neden?
Ben de sizinle gelmeye karar verdim.
Aa, bunun iyi bir fikir olduğunu sanmam.
Mira, Runo.
Buradayız.
Bunun tuhaf geleceğini biliyorum ama Bakugan şehri hala yerinde mi?
Evet, elbette öyle. Başka nerede olabilir ki? Siz orada iyi olduğunuzdan emin misiniz?
Biz iyiyiz.
Durumu Sonra açıklarız. Maruço, Şun, merhaba.
Sesinizi duymak çok güzel.
Hepinizi o kadar çok merak ettik ki. İyi olmanıza sevindim.
Görünüşe göre başardık çocuklar. Artık hiçbir şey için geç değil. Gördüğümüz korkunç gelecekten kaçınmamız için bize ikinci bir şans verildi. Başarısızlık bir seçenek değil çocuklar. Bunu kazanacağız.
Küstahlığınız çok saçma. Neredeyse zavallıca baylar. Karşımda en ufak bir şansınız bile yok. <laughs>
Beni dinle Runo. Halletmemiz gereken bitmemiş işlerimiz var. Ama işimizi bitirir bitirmez zaferi birlikte kutlamak için geri döneceğiz.
Ha? Ha? Sen bekle. Kapatma.
Tamam çocuklar. Hadi başlatalım şu partiyi. Yetenek etkin. Dragon Astral.
Aldır! Aa!
Bundan çok daha fazlası gerekecek.
Yetenek etkin. Bumerang kesiği.
Sıra bende.
Yetenek etkin. Harvey topu.
Ganza yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Yetenek etkin.
Gizli illüzyon karmaşası. Şimdi görüyorsun. Şimdi görmüyorsun.
Yetenek etkin. Süper patlama yanı.
Bu taraftan kardeşim.
Tam arkandayım.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Yetenek etkin. Ulu jet atışı.
Hadi artık gidelim Rockstar. Yetenek etkin. Alt patlama.
Nereye gidiyorsun?
Çok iyi.
Ayağının altındaki halıyı çektik.
İnanılmaz.
Gerçekten.
Gerçekten bu kadar kolay olacağını mı sandınız?
Onları bulmalıyım. Vectarius Destroyer karşısında yardıma ihtiyaçları olacak.
Tamam, ben de sizinle geliyorum.
Sen bir muhabirsin, savaşçı değil.
Doğru, ben bir muhabirim. Bu yüzden hayatımın en büyük haberi olabilecek bir olayı es geçmemin imkanı yok. Çok ciddiyim. Gerçek bir dramadan söz ediyorum. İzleyiciler bunu görmeli. Yani bana ayak uydurmaya gayret et.
Sen de mi geliyorsun Runo?
Aa, ben arkada kalıp o çocuklar tekrar gelirse diye savaş kıyafetlerini koruyacağım. Tamam o zaman.
Uçarken dikkatli olun, olur mu?
Anlaşıldı Runo. En kısa zamanda Den ve diğerleriyle döneceğiz.
Şimdi oynama sırası bende.
Bunun hiç şakası yok.
Gerçekten de.
Pekala, strateji değiştirme zamanı. Drago, Reptak, hadi birleşin.
Birleşim de ne demek Den?
Askeri gücümüze kattığımız yeni bir numara Gans.
Şuna bak.
Hazır mısın Reptak?
Tabii ki Drago. Bakugan birleş!
İşte bu harika.
Gidelim. Jakor, Skytrus, Orbium.
Bakugan birleş! Kombine ninjalar, Herkül gücü!
Radizden! Rockstar şimdi!
Anlaşıldı patron. Bakugan birleş! İşte kabuslarımdaki combo geliyor.
Füzyon yetenek etkin! Terör mavisi!
Birleşik yetenek etkin. Ulu jet atışı.
Birleşik yetenek etkin. Alevli Harvey topu.
Gerçek gücümüzü göreceksin.
Gücünüzü koruyun çocuklar. Olamaz.
Ya gitmeliyiz, gitmeliyiz.
Anlamıyor musunuz? Ne yaparsanız yapın. Karşıma ne çıkarırsanız çıkarın. Siz böcekler asla beni yere serecek kadar güçlü olamazsınız. <laughs> Hepinizin soyunu tüketeceğim Baku.
Sanmak için Mektoganlarımıza ihtiyacımız olacak.
Reptak, dostum iyi misin?
Şimdilik iyi olabilir ama çok uzun sürmeyecek.
Ateşe karşılık vermeliyiz çocuklar. Ne de olsa bütün Mektoganlar bu pislik gibi kötü değil. Dragonoid Destroyer! Bakugan savaş!
Gans, beni de Dragonoid Destroyer'e bindir.
Bir dakika, sen neden söz ediyorsun?
Güven bana, tamam mı? Hadi!
Tamam, yapalım. Bakugan, savaş!
Gidelim Drago.
Hazırım.
Bakugan, savaş!
Gidelim.
Şimdi canımı sıkmaya başladınız.
Runo!
Koordinatlara kilitlenildi. Savaş kıyafeti Portatron, Jakor'a ışınlan. Kambostai Reptakagi. Bağlantı tamamlandı. Savaş sistemleri çalışıyor ve senkronizasyon oranı %100.
Ben de tam bundan söz ediyordum.
Gel Torak!
Hadi gel Flytrus!
Ya!
Ben Torak. Efendilerim Shun ve Radizen'e hizmet etmeye geldim.
Ben de Flytrus. Buraya Marucho ve Radizen'i tehdit eden tüm güçleri yok etmeye geldim.
Birlikte adımızı lekeleyen kötü Mektoganları indireceğiz.
Pekala millet, bütün gücünüzle.
Savaş kıyafetleri, dijital kamuflaj devrede.
Siz hainler midemi bulandırıyorsunuz.
Dragon değişimi.
Peşinde kal, gidelim.
Yer sarsıcı.
Bundan büyük zevk duyacağım.
Güç topu.
Yere serileceksin.
Bu küçük numaralarınız işe yaramaz.
Sürpriz çöp poşeti.
Bunun bedelini kötü ödeyeceksin.
Ama önce beni geçmen gerekecek. Hücum!
Bizi içeri al patron.
Füzyon yetenek etkin. Cehennem boşluğu.
Bir de hareketi. Yüzündeki ifadeyi görmek için sabırsızlanıyorum. Beni şimdi nasıl buldun?
Bu savaşçılar iş üstündeyken gerçekten muhteşem.
Hey, şuna bakın orada.
Sizlere herkesin en sevdiği muhabir Julie'den son dakika gelişmelerini aktarmak için yayına ara veriyoruz. Kendinizi hazırlayın. Ona Volkan Adası'nın yakınlarında bir yerden bağlanıyoruz. Oo, neler oluyor? Bu da ne böyle?
Herkese merhaba. Julie yine karşınızda. Sizlere savaşçıların Mectavius Destroyer karşısındaki en dehşetli savaştan inanılmaz görüntüler göstereceğim. Bu efsanevi olacak. Bunu bir yere yazın.
Aa, şuna bakın. Yukarıdaki benim helikopterim. Mira burada.
Saldırın!
Yer sarsıcı!
Anlamıyorum. Dragonoid Destroyer gücünün sadece %90'ını kullanıyor. Orada mısın Dan?
Ha, buradayım.
Eşiz tarama sonucum Dragonoid Destroyer'in sadece %90 verimle çalıştığını gösteriyor.
Ha?
Ama bu hiç mantıklı değil.
Nedenini öğrenmek zorundasınız.
Dragonoid Destroyer! Neler oluyor? Neden gücünün %10'unu geri çekiyorsun?
Henüz herkes buraya gelmedi.
Dan, hayır!
Ona tekrar vur kardeşim.
Tamam.
Yardım edeyim.
Yere serileceksin.
Füzyon yetenek etkin. Terör mavisi.
Yere indirene kadar savaşmaya devam edeceğiz.
Bir daha vuralım.
Dur bir saniye kardeşim.
Burada neler oluyor?
Doğru olmayan bir şeyler var.
Ürpertici bir şey.
Gerçekten de tüylerim diken diken oldu.
Geri çekil elimden. Tuzak olabilir.
Sizinle oyun oynamaktan sıkıldım. Sanırım artık size gücümün gerçek boyutlarını göstermemin zamanı geldi. Şimdi ayaklarımın altından çekilin.
Çabuk! Çapraz dişli kalkan. Tam güç.
Kimse efendilerime zarar veremez.
Dayanın millet. Bu iş gerçekten çok zorlaşacak.
Aşağıya bakın.
Volkan Adası yok oldu.
Aman tanrım.
Son sözünüz var mı sersemler?
Bu iş daha bitmedi.
Adayı yok etmek için enerjisinden çok kullandı. Savunması şu aşamada düşmüş olmalı.
Bu avantaj sağlamak için bir şans.
Tamam. Hadi ona hep birlikte vuralım.
Üst topu.
Füzyon yetenek etkin. Terör mavisi.
İşim bitti.
Yaklaşamadım bile seni küstah domuz.
Sorun ne? Sana çok mu hızlı geldi? Zayıf noktasını bulamadım daha.
Reptak, onu hemen yere ser.
Ama bir sorun var çaylak. Benim zayıf noktam yok.
Reptak, sen iyi misin dostum?
Evet, bu acıttı.
Belki de ortağın olarak benim yerime Den'le dövüşmeliydin. Ne düşünüyorsun?
Neden Gans?
Benim atlama saldırısı ya da savaş kıyafetleriyle tecrübem yok. Bunu artık kesinleştirmiş olduk. Burada olaya daha iyi bir yerden bakmalıyım. Bu savaş biter bitmez ortak olarak yeniden mükemmel uyumu yakalamak için yeterli vaktimiz olacak. Şimdi git ve daha geç olmadan Den'i bul Reptak, tamam mı?
Gans!
Bir şey söylemek zorunda değilsin. Benim için sorunu yok. Gerçekten. Kazanmak için ne gerekiyorsa yap, tamam mı?
Bilge seni komayla benden uzaklaştırdığından bu yana kesinlikle çok şey oldu. Ama bir gerçek hala değişmedi. Sen benim tek gerçek ortağımsın. İşte bu kadar. Eğer bunu kazanacaksak o zaman birlikte kazanacağız.
Teşekkür ederim dostum.
Dikkat et Jakor!
Ha?
Bu kötü.
Gans, hayır! Hay aksi.
Aa, buna inanamıyorum çocuklar.
Az önce ne oldu öyle Reptak?
Doğrudan bir çarpma da olabilir.
Tanrım, bu da kim böyle?
Ben Kromopod, efendilerim Gans ve Reptak'tan doğan bir Mektogan.
Kendimize bir
Mektogan yarattık.
İşte şimdi tamamlandık.
Artık Gans ve Reptak'ta kendi Mektoganları Kromopod'u yarattıklarına göre Mektavius Destroyer'ı yenmek için iyi bir şans yakalamış olabiliriz. Takımımıza devasa ezicilikle başka bir gücün daha eklenmesinin yanında Dragonoid Destroyer artık %100 yeteneğiyle savaşıyor. Hatta Dragonoid Destroyer bir tür başkalaşım geçirince etrafa saçtığı altın ışıklar Bakugan şehrinin göklerinde çılgın bir ışık gösterisi başlatıyor. Ama sadece benim sözüme bakmayın.
Yolun sonu.
Kendiniz görmek için bizi kaçırmayın. Bu sonuncu Bakugan savaşı olacak. Size yemin ederim en iyisini en sona sakladık.